Bir sakiden içtim şarap, arştan yüce meyhanesi. Ol sakinin mestleriyiz, canlar anın peymanesi. Bir meclistir meclisimiz, anda ciğer kebap olur. Bir şemdir bunda yanar, güneş anın pervanesi. Aşk oduna yananların külli vücudu nur olur. O od bu oda benzemez, hiç belirmez zebanesi. Andaki mest olanların olur enel hak sözleri. Hallacı Mansur gibidir en kemine divanesi. Ol meclisin bekrileri, ol Şah Etem gibidir. Yüz bin olur her köşede Belh şehrinin viranesi. Ey sat hezaran Bayezid, anda muganniler çalar. Ütrük nefsek teal olur ol çalgının teranesi. Yunus bu cezbe sözlerin cahillere söylemegil. Bilmez misin cahillerin nice geçer zemanesi?